Hadi ya. Hadi oğlum gidelim tek adayla. Oğlum hadi ya. Hadi 3 gün kaldı oğlum. 3 gün kaldı ya. Arkadaşlar farkında mısınız amına koyayım? 5 yıldır bekliyoruz bu seçimi. Tam 5 yıldır geldi vakti zamanı. 3 gün sonra seçim var. Neredeyse diyeyim tek adayla gidiyoruz. Anketlerin hepsinde çok açık bir şekilde öndeyiz. Kesin bir şey söyleyemem size. Lakin Sinan Bey Antalya'daki programını iptal etmiş. Ankara'ya geçiyormuş. İnşallah diyorum. CHP Gençlik Kolları da Halil İbrahim sofrasına yeniden hoş geldin Muharrem İnce. Türkiye'yi sevenler kazanacak diye Kılıçdaroğlu'yla Muharrem İnce'nin tokalaştığı, sarıldığı bir fotoğrafı paylaşmışlar. Yani umarım geri dönüş yapacaktır Kemal Bey'in bu tweet'i üzerine. İnşallah. Mantıklı da olur bence.
Tabii efendim.
Çok mantıklı olur hem de.
Uf, vallahi içimde güneş doğuyor şu an ya. Jobs.
Sinan Oğan adaylıktan çekilirse 3 litre kımız veriyorum kanka.
Lan ben at bacağı hediye ediyorum lan. Hadi bakalım. En güzel yerinden amına koyayım. Haydi.
Ne demiş ünlü düşünür Kemal Kılıçdaroğlu? Hak, hukuk, adalet demiş Bixi.
<laughs> Aynen öyle.
Bunları unutmamak lazım.
A a a an demiş bir de kanka.
Çok haklısın kardeşim. Kesinlikle katılıyorum. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Oh, midemde bir kelebeklenme var ya. Böyle sanki aşık olmuş gibiyim ya.
Şu an işte partilerle görüşmeler, genel başkan yardımcılarıyla görüşmeler, yaptığım yayınlar, insanları sandığa çağrışım, hadi o hepsi gözümün önünden böyle bir film şeridi gibi geçiyor. Hani vallahi üzülüyorum lan. Samimi söylüyorum sana ya.
Meclise girsin diye kardeşim.
Vallahi üzülüyorum. Çok samimi söylüyorum sana.
Boşa gitme demeklerimi. Sadu da her gün abimin <laughs> meclise girdi.